Akçansa 1997 yılından beri tam 28 yıldır düzenli olarak her sene temettü dağıtımı gerçekleştiriyor. 2024 yılında da %3.91 temettü verim oranıyla brüt hisse başına 6 lira 1 kuruşluk ödeme gerçekleştirmişti. Akçansa 2023 yılının ilk 6 ayında 1 milyar 872 milyon 573 bin Türk lirası net kar elde etmişti. 2024 yılının aynı dönemi ilk 6 ayda ise bir önceki dönem yani 2023 ilk 6 aylık döneme göre %64'lük bir düşüşle 672 milyon 952 bin lira net kar açıkladı. İş Yatırım Menkul Değerler bu bilançoya bakarak, bu düşüşe bakarak ve bu düşüşe rağmen Akçansa'nın düzenli veren Akçansa'nın 2025 yılında da temettü dağıtacağını ve bu temettünün de miktarının 2025 yılı için 8 lira 95 kuruş olacağını tahmin ettiğini, beklediğini kamuoyuyla paylaştı. İş Yatırım Menkul Değerler Akçansa için 2025 yılında hisse başına 8 lira 95 kuruşluk bir temettü beklentisi içinde.